Herkese selam. Bugün Serkan usulü nefis domates çorbası yapıyoruz. Üstüne de kaşar peyniri. Hadi başlayalım. 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı unumu da kavuruyorum. 3 yemek kaşığı domates salçası. Güzelce kavuruyoruz. 3 adet kabuğu alınmış domatesimi de ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. 1 litre sıcak suyu ilave ediyorum. Yavaş yavaş bir yandan da karıştırıyoruz. Fokurdamasını bekliyorum. Çorbamız fokurduyor. Şimdi blenderdan çekeceğim. Yarım çay bardağı da oda sıcaklığındaki sütü ilave ediyorum. 4 yaprak da taze fesleğenimi ince ince kıydım, ilave ediyorum. Kısık ateşte 5 dakika sonra çorbamız hazır. Serkan usulü nefis domates çorbamız hazır. Tam kıvamında ve çok da lezzetli olur. Dokusunu da size şöyle göstermek istiyorum. Kesinlikle deneyin. Bir de tadına da bakalım. Bismillah. Enfes. Ailemize katılın. Yeni tarifleri kaçırmayın. Videolarımıza birçok pratik yemek tarifini böyle anlatımlı, ölçülü bulabilirsiniz.